Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İğne. İğneyi iğnenin ucuna getireceğiz. Yükseklik 20 metre, burada çalışıyoruz. Burada deneyi yapalım dedik makinemizden. Evet arkadaşlar. İğneyi görüyorsunuz. Makinede boşluk var. Sağlam makine değil. İstediğimiz gibi ayarlayamayız. Galiba oldu. Bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İğne iğnenin içinde. Yapabilen varsa gelsin kardeşim. Bu kadar, bak gösteriyorum bak. Buradan da gösteriyorum. Ki tam belli olsun. Belli olmuyor.